Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tarladayız bugün. Ee, zeytinlere damlama sereceğiz. Çiçek, ağaçlar çiçeğe dönüyor. Ee, havalar çok sıcak. kırk bir kırk iki derece havaları gösteriyor. E, bu yüzden su salacağız zeytinlere. Tomurcuklarımız şu an çok güzel. Zeytinlerde. Sana salkım salkım tomurcuk. Bunlar zarar görmesin diye, çiçeğe yakmasın diye e, şey yapacağız. Suyu salacağız. İnşallah bugün salmayı düşünüyoruz. Bakalım. Şimdi bunları topladık. Yine çekeceğiz. Tamam, aa, bunu kapatalım. Sıcak bastırdı. Bunları toplayıp zeytin hasattan sonra ağaçlara asıyoruz. Sonra tekrardan alıyoruz. Bu zamanda açsana şu. Hiç oraya çekelim onu bir. Buraya döndür. Gel dönsün. Hiç önemli değil. Bunu demin de şey yapmamız gerekiyordu. Kaldırmak lazım. Şimdi böyle. Şimdi yap. Bir pamuklu bir de ilacını attık. Şimdi tek tük var. O giderken ben de bunu hazırlayayım.
Hava şu an çok sıcak. Çöl sıcakları olacak diyorlar. Ee, tam da ağaçlar çiçekte. Ya şu an dün aldığımız bir uygulama e, şey olarak aldık. Yani bugün atacağız. Kaolin kili aldık. Kaolin kili. Ha, daha bugün atmadık ama e, güneş yanığına, ağacın stresine, güneşte sıcakta strese girmesin diye ağaç bu atılıyor. Bunun yanında deniz yosunu koyacağım içine. Bir miktar deniz yosunu da koyacağım. Kaolin kilini ilk defa uygulayacağız. Vallahi inşallah güzel bir sonuç alırız. Ağacın e, yani hava şartlarında dengelediğini söylüyorlar. Balıkesir madenlerinden, oralardan bir yerlerden çıkıyormuş herhalde. Bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. İnşallah dedikleri gibi vardır. İnşallah dedikleri kadar doğrudur yani. Şimdi onun e, ağaçtaki güneşten gelen ultraviyole ışınlarını e, yansıtıyormuş. Yani ağacı bir kalkan, koruma kalkanı gibi güneşten koruyor. Yağmurda yıkandığını söyleyen de var. altı ay yıkanmadığını söyleyen de var. Bakalım, göreceğiz. Şahit olacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi damlamalarımızı yaydık. Sularımızı açtık. Hortumları takıyoruz. Tek tek. Çok sıcak. Ya o şey neden akıtıyor ya? Ee, motorun yanında şey var, bant var. Onu getirsene. Gerçi motoru da getir buraya ya. Yorulduk arkadaşlar. Hava şu an kırk derece falan sanırım. Manisa Akhisar. Oh. Hortumlarımızı ayarlıyoruz bu şekilde. Memeler tam ağacın dibine gelecek. Şöyle. Evet. Biraz daha. Bir tane tamam, burada varmış bu. Bant var. Siyah bant var orada. Bu akıyor değil mi buradan? Aynen. Bu traktörle sürülürken yarılmış herhalde. Baksana. Oo, dipten mi geliyor bu? Eyvah. Vallahi bu dipten geliyor herhalde ya. Oo. Kazmak lazım bunu. Eğer dipten geliyorsa. Bakalım. Heh. Aynen, bu dipten geliyor.
Aynen.
O zaman şuradan mı keselim? Bunda olur ya. Belki de oradandır.
Bunlar niye böyle geliyor ya? O ipler vardı. Versene o iplerden.
Nerede?
Kestiğimiz bak orada yerde var siyah. Ver. Şuradan bağla. Dik dursun şöyle. Yukarıdan şuralardan. Hı. Tamam. Ver onu da. Fark etmez bana hangisi oldu ya. Geçirsene şunu be.
Tamam.
Bunlar en güzel şeyle geçiyor biliyor musun? Biraz ısıtacaksın çakmakla.
Aynen.
Vırt diye geçiyor. Şunu da al.
O.
İşte onu çıkaracaksın. Çıkarırsan şey olur. Ha, oradan çıkar. Aynen. Tamam. Tak şimdi bunu da. Hmm. Tak sıkı sıkı ya. Evet arkadaşlar. Çok yorulduk tarlada. Şimdi başka bir tarlaya geldik. Burası uslu tarlası. Burada da biraz çalışma var. Buraya da hortumları çekeceğiz. Yorulduk. Hava çok sıcak. Şimdi onu sen koy oraya Emincan. Ha getir getir. Zaten yukarıda onların damlamaları. Birisi o.
Ağacın soluna koyalım mı?
He?
Soluna.
Fark etmez. Oraya diksen onu. Oradan gidecek zaten. Tamam şimdi devam et. Ha, bu hizadan git. Aynen. Çevirtirerek. Bu biraz uzun sanki ya. Sen bunu az çek çek. İleri kadar çek. Çek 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 çek. Dur. Dur bir. Bir dakika. Niye böyle oldu? Çek. Çek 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 çek. Çek ayarları sonra ya. Bir saniye. Devam et.
Bir dakika. Koptu, bir dakika. Bunu sağdan git. Tamamdır. Tamam tamam. Ağacın etrafına döndürme, tamam. He? Yoruldun mu? Aha. Nasıl oluyor? He, burasıymış. Al bunu demeyeceğim. Bunlar kısa. Bu tarafa.
Bu tarafa.
Ha, bu taraf. Bu taraf güzel ya. üç beş üç dört ağaçta. Bunu döndürerek. Küçük ya bunlar. Aynen. Döndür şimdi. Gerdir. Gerdir. Kırıldı hortum, gerdir. Heh, tamam. Tamam. Tamamdır. Bunu da hangisi bunun? Bunu da çekelim.
Evet arkadaşlar. Da- damlamalarımızı serdik tarlaya. Suyumuzu da açtık. Yani çok yorulduk. Hava çok sıcak. Yani aşırı bir sıcak var. Emincan'la birlikte yaptık bu işi. Yani gerçekten çok yorucu. Ama değdi. Yorulduk ama değdi. Şimdi artık videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşmek üzere.